Pqueen, ooo direkt sadece bana. Ah. Pqueen Erzurum animasyon mu? Ups. Kuruk leblebi yapmış efendim. Ay ellerinize sağlık. Benim sabah gördüğüm o muydu ki fotoğraflar gördüm, gofretim falan vardı. Dünkü oyuna devam edeceğiz. Evet evet bugün dünkü oyunda final yapacağız hatta inşallah Hakkı'yla beraber.
YouTube şu anda size Erzurum'dan bildiriyorum. Hava hissedilen eksi yirmi beş derece efendim. Eğer ki Erzurum'dan güncel, harika, muhteşem haberleri almak istiyorsanız e, lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda sizler de bizlere bir e, selam yazmayı unutmayın.
Ya mikrofon çok. Kobra Murat. Çok güzel ya.
Hala daha abone olmayan kullanıcı sayısı yüzde kırk altılarda kırk yedilerde ayıp. Bu bir ayıptır. Ayrıca çanları da açın, sonra ben görmedim, ben bilmiyordum, ben görmedim, ben bilmiyordum demeyi e, şey yapmayın.
Ay.
Sebil. <laughs> Hocam. Kıtlama şeker.
<laughs> Kiremit olması peki.
Vallahi kol. Gofret. Oğlum! Bak.
Annem.
Git buradan bak. Oğlum!
Annem. Annesinin güzeline bir bakın. Bir bakın. Ne kadar güzel çizmişsiniz işte sabah ben bunu gördüm. Evet Kobra Murat tabii ki de.
Bak. Git buradan bak. La kola çok iyiymiş.
Ne kadar eğlenmişim.
Çaylar Rize çayı. Aga!
Keşke şu şekil gitsem Erzurum'a da beni bir dövseler sokakta.
Sıfır sıfır dilek tutun, dilek tutun, dilek tutun. Chat aç, chat aç çabuk, çabuk chat aç.
Ama tam ona giriyordum. İki dakika efkarlanalım dedik. İçine okudum be.
Bu tipleri çok iyi yapıyorlar.
Ay şu an A S M R gibi ben uyurum böyle.
Altın Ayıcık çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hoş geldin tekrardan.
Camiye gelince chatten yazsanıza bana.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var.
Ama şimdi de uyurum.
Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.
Yapma uyurum. Uyurum. Bunu yaparım.
Abla seni imam olarak atamışlar camiye.
Biz buranın imamı mıyız bilmiyorum, olabilir biliyor musun? Ben imamı olabilirim caminin.
Gerçekten
Oyunun hikayesi öyle on numara olmaz mıydı? Ben imam olarak atanmış olsaydım Erzurum'a. Hı? Hayal et bir hikayeyi. Fatih Bey bunu hiç değerlendirmediniz. Yani gerçekten ben imam olarak eğer atanan bir hikayede oynasaydım efsane olacaktı. Efsane.
Gerçekten olabilirim.
Şeye doğru.
Ya lan ne yapıyorsun? Ya ben kimseyi vurmak iste... Allah geliyor. No.
Ama bir saniye ama bir dakika konuşabilir miyiz bunu bir? Bunu bir konuşabilir miyiz? Tavşan bize saldırmak için geliyordu. Bunu kabul edelim mi hep? Tavşan bize kaçmıyordu. Tam tersine niyeti, amacı, her şeyi bize saldırmaktı. Evet, ben de o yüzden vurdum. Başka hiçbir sebebi yok.
Aa, yazık ama öldü, bari derisini alalım. Bir şey diyeceğim. Nasıl tek attım? Nasıl tek attım?
Yapamazsınız, yapamazsınız. Bizim gibi olamazsınız.
Çay elinden öteye giderim yali yali giderim yali yali giderim yali.
Ben de şive şov. Aa, it bak arkada.
Sırtındaki sepetim
Tanrım, bu ne güzel bir ses.
omuzimi kesiyor mu? Ben kurtu görmüyorum. Gören var mı bu arada? Yer vallahi yer beni ha.
Arada kanca.
Buyurun, beni mi çağırdınız güzel bayan?
İmdat!
Aniden Batuhan'ım gelse.
Biri bir şey yapsın.
Durun hanımefendi, beni yanlış anladınız.
Sen ne ayaksın kardeşim? Ha? Sen ne ayaksın?
Sinirlenince daha güzel oluyorsun.
Vallahi vururum. Allah Kur'an nimet çarpsın vururum ha.
<laughs> Ne Uzi.
Ölümüm senin evinden olsun. Çatal karam, çingenem.
Gel lan.
Seve seve içerim aşk zehirlisini. Anladın mı?
Ellerime sağlık. Heh.
Hay ben böyle aşkın mızdırabını.
Tipi hayatı felç etti ama kendi tipi.
Çok iyi espri yapıyorum ya.
Abla Allah seni versin. Pqueen, aynı şeyi Rabbim sana da yaşatsın inşallah.
Abla senin yapacağın espriyle yani. Abla Allah versin.
Evet, bunları kimse yazamıyor çünkü yazdığı anda banlıyoruz. <laughs>
Biliyorum.
O yüzden herkes yıllar içerisinde neye evrildi mesela? Çok iyi espri, çok iyi şaka, <laughs> ay gül gül öldük şekline evirmeye başladık. Bence çok iyi.
Ben de sizi. Ben işte bu yüzden, işte bu yüzden birlikteyiz.
Hı?
Aa! Lan çanağım gitti lan. Çanağım gitti. Çanağım gitti.
On kere söyle Pelin aynı şeyi.
Orada birkaç kişi oruç tutmuyor olabilir. Dayaklarını yiyecekler, bekleyin. Ya da belki yılbaşı yılbaşı kutlanıyordur. E orada Noel Baba Noel Baba kostümlü falan bir şey görürsem onu döveriz ormana.
Ha.
Hadi bakayım.
Hiç bilmeyenler için bu arada yıllar önce Kütahya'da ee, yani <clears throat> hani asla bunu bir grubu ya da bir düşünceye e, inanan insanları asla şey yapmak istemiyorum ama bir ülkü ocakları tarafından Kütahya'da e, Noel Baba kostümü giydirilmişti bir çocuğa ve o çocuğu kovalamışlardı. Müslüman Noel kutlamaz diye. Öyle bir şey Kütahya'da yaşanmıştı. Abi nasıl? Bir dakika abi, bunu biliyorsunuz bu arada. Bunu herkes bilir. <laughs>
Gibi insanı
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha. Buradan gidelim. Küçük bir tiyatro oyunuyla işte böylece Noel Baba'nın nasıl Müslüman olduğunu görmüş oldunuz. Bu bilgiyi hep birlikte paylaşmak istedim.
Kim göreceğiz. Göreceğiz, bekle. Çözeceğim ama. Ne münasebet ya. Ne münasebet.
Ben niye bu kadar sinirleniyorum oyunlarda? Gereksiz bir agresyon.
Oh! Low low Mahsun. Ulan iki ayı var, bir ayı da yok. Allah'ım çok korkuyorum ya. Ayı hiç sevmiyorum.
Tek ayı olsa hadi okey.
Pqueen özür dile.
Queen özür dile.
Pqueen ayılardan özür dile.
Pqueen ayılardan özür dile. Pqueen özür dile.
Pqueen özür dile.
Abla özür dile. Özür dile Pqueen.
Abla ayılardan özür dile.
Pqueen özür dile. Pqueen özür dile.
Yazık bu çocukların yazık bu çocukların hiçbiri yazamıyor değil mi? <laughs> Kıyamam ya da hiç yazamıyorlar yani.
Ayılar çok tatlı hayvanlar.
At. Şunu bile. Bu sese gıcık oluyorum.
Aa! En sevmediğim ses. Bak. En sevmediğim ses ama.
Hangi ses my queen? Bu mu?
Hayda!
Aa! Vallahi bıçaklarım seni.
Kobra Murat detayı harika.
Oyunun görselleri benim çok hoşuma gidiyor ama ya.
Çok güzel.
Senin görselliğin de benim hoşuma gidiyor.
Lan oğlum! Bak. Git buradan bak. Oğlum bak bana sakın yaklaşma.
<laughs> Gene çıkıyor.
Bana yaklaşmayın.
Kapılmışım yüreğim gene. Nasıl uzak durayım?
Kardeşim! Ben Uzi ile bütün mermileri buna boşaltmadım mı? Buna gitmedi mi o mermiler? Kime gitti bu mermiler? Hayda!
Kardeş git kardeş. Bak kardeş.
Kardeş deme, lazım olur.
Hiçbirini tutturamamışım.
He kardeş ya vallahi kardeş. Hoşt! İt köpeği!
Ben olurum senin köpeğin. Yeter ki bir gül yüzüne.
Anam avradım olsun vururum ha. Ağzına sıçarım bak ha.
Hocam biz o kadar kolsuz değiliz ya.
Yaşasın ırkım.
Witcher, Witcher'ın müziğini ben çok iyi yapıyorum. Çok iyi yapıyorum. Heleley, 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 heleley. <laughs>
Çin'e bedel kırkımız.
Önden geçen kimdi?
Ulan hem ülkücüyüm hem de Erzurumluyum. Bundan sonra oyun benim için bitmiştir.
Şu etlerimizi pişirelim bu arada. Hazır ateş yakmışken.
Hayır,
Geyik etini.
Et!
Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden.
Düştüm alına zalim.
Ha, gel bakayım.
Hadi gel.
Bir tarafı yiyen gelir. Bir tarafı yiyen gelir.
Hayda. Öleceğim mi ben videoda?
Allah geliyor. E ben onunla hiç muhatap olmadan gitsem. Ha? Direkt koşsam yani yaldır yuldur. İmdat! İmam Bey!
You goddamn right, bitch. I don't even care.
Hayda.
So come on, baby bone. It's just.
<laughs> Batuhan. Ya.
Ne oluyor lan? Ha?
<laughs> Hayda, imam dövdük diye linç yememiz yok mu peki şimdi?
Ne oluyor lan? Bak dalgana kardeşim.
Ben de bir aşığa reyhani yadım. Ben de bir aşığa reyhani yadım.
Aa!
Sorun çiçeklere az mı ağladım? Benim tabiatta tek bir muradım. Çobanı düşürür zara bir çiçek.
Bu çocuk beni dünya üzerinde en çok hüzünlendiren çocuklardan bir tanesi.